Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerim ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta havalı isim koymayı size göstereceğim arkadaşlar. E, fazla laf fazla uzatmadan hemen geçelim videomuza. İlk öncelikle Google Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Havalı, çok havalı şeyler yapabileceğiz bunun sayesinde. Ve Google'a FancyKey yazıyoruz arkadaşlar. Üstte gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz ve bunu indirip açıyoruz arkadaşlar. Ee, geç. Hatta ben sizin bunun sıfırdan kurulumuna göstereyim size. Kaldırayım ben şunu. Kaldır abi. Evet, yükleye tıklıyoruz. Hızlıca yüklensin bu. Evet, güzel. Hızlı yükleniyor. Zaten on yedi nokta yetmiş altı megabayt arkadaşlar. Gereksiz beş altı tane resimlerinizi silerek bile ne bunu indirebilirsiniz hafızanız doluysa. Evet arkadaşlar, indirdik. Aç'a tıklıyoruz. Bu uygulamanın bir sürü özelliği var ama bizi tek e- ilgilendiren özelliği şey, isim yazması, iyi isim yazması. Açtıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Enable Fancy Key Keyboard yazıyor. Burada tıklıyoruz ona. Glad to hear it'e tıklıyoruz. Buradan Fancy Key'i etkinleştiriyoruz. Diyor ki tüm şifreleri, kart numaraları gibi kişisel verileri dahil olmak üzere yazdığınız tüm metinleri kopyalayabilir ya da toplayabilir. Arkadaşlar burada şey yapmanız gerekiyor. E, bu işinizi gördükten sonra benim size tavsiyem e, bu klavyeyi hiç kullanmayın ya da direkt kaldırın. Açınca böyle bir ekran geliyor arkadaşlar dediklerimi yapınca. Sağ üstte mini'ye tıklıyoruz. Buradan klavyeyi tıklayıp burada set'e tıklıyoruz. Açıldı gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar e, bizi ilgilendiren taraf F tarafı. F'ye tıklıyoruz. Burada Cool Font var. Ona tıklıyoruz. Bakın burada bir sürü bir sürü bir sürü yazı stili var arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Mesela bazı yaz, yazıyı yazacağınız yerlerde e, atıyorum kopyala yapıştır yapamıyorsunuz. Nasıl kopyala yapıştır yapacağız? Bunun da kolaylığını yapmış adamlar. Mesela ben şuraya ne yazayım? Kerim. E, ondan sonra şöyle yap, şöyle yap. Sonra cool font'u değiştiriyorum arkadaşlar. Size tavsiye ettiğim şey şu sağ alttaki, şu en alttaki memo. Bir de şöyle bir şey. Girls Only. Bakın abi Kerim mesela ne yazalım? Love mı yazalım? Kill mi yazalım? Bence love yazalım. Bizde şiddet yok. Love yazıyoruz abi. Sonra e, şöyle tekrardan Fancy Key'e geliyoruz. Cool Font'a geliyoruz. Buradan normal font'u seçiyoruz.
Ve U'yu aşağıda göstersin diye böyle bir şey yaptık arkadaşlar. E, çünkü U da yukarıda görünebilirdi. Mesela şöyle love you yaptık. E, ondan sonra arkadaşlar e, tekrardan F'ye girelim. Mesela buradan da istediğinizi seçebilirsiniz. Yazımızı yazdık. Kopyalayalım şimdi. Hemen normal yazı kopyalar gibi. Çünkü yazı kopyalıyoruz. E, kopyaladım. Ondan sonra arkadaşlar bunu nasıl yapıştıracağım? Çünkü Brawl Stars'ta üstüne basılı tutup mesela şu şekil basılı tutup da yapıştıramıyoruz. Ee, arkadaşlar e, kopyaladık ya, şu sandığa tıklıyoruz. Buradan clipboard'a tıklıyoruz ve burada bakın Kerim Love You üstüne tıkladığımız anda yapıyor. Ee, şunu kaldırayım. Evet. Üstüne tıkladığımız anda gördüğünüz gibi siliyor. Ondan sonra arkadaşlar böyle yazı stillerinizi yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar ben şimdi Brawl Stars'a giriyorum mesela. Sıfır bir hesap açacağım. Çünkü kendi hesabımın isim değiştirme hakkı yok. İlkini kullanmıştım zaten. on sekiz bin kupaya kadar geldim yani, bir zahmet kullanayım. Hah, diğerinde şey yapmıştım. Ee, neydi? altmış elmasa şu an. Yani e, isim değiştirme. Ne zaman altmış elması toplarsam o zaman gidip ismimi değiştireceğim. Hemen şunları yapalım. Kolay bunlar zaten. Buraya geçme gösterilmeli bence artık ya. Yeter ama çok sıkılıyorum. Evet. Şu robotu alamadım. Sinir oldum. Hemen otomatik tıklamayı da yapalım. Evet abim. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, ultim doldu. Ultimi atacağım. Hadi robot gelsin hadi. Geldi. Tamam abicim. Robotu da aldığımıza göre doğuştan bir savaşçı olduk nedense. Parmağımızı ileri atarak. Adın ne olsun? Şimdi mesela basılı tutuyorum abi. Yok, yapıştırma yok. Ne yapacağız? Şuradaki sandığa gireceğiz arkadaşlar klavyede. Clipboard'a tıklayacağız ve Kerim Love You'ya tıklayacağız. Gördüğünüz gibi direkt yapıştırıyor. Ee, daha değişik isimler de yapabilirsiniz. Mesela Kerim Love You'nun aksine ne yapabilirsiniz? Ee, şöyle bir şey daha var. Onu da göstereyim. Şöyle bir isim tarzı daha var. Bunu da kullanabilirsiniz. Mesela Memo'yu seçiyorsunuz. Kerim. Sonra şuradan abi uzun çizgiyi seçiyoruz. Buradan Girls Only'yi seçeceğiz şimdi. Şurada. Sonra arkadaşlar buraya Good yazıyoruz. Wood neydi ya?
God diye yazılıyor. Good yazıyoruz. Bu, bu da güzel bir isim. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben Kerim Love You'yu ya da Kerim Kill You'yu tercih ederim aslında. Onun için Love You yazıyorum. Evet, Love You yazdık da şuraya yanlış yazmışım. Düzelteyim onu. Şöyle. Sil onu. Şuradan normal fonta geçelim abi. Yani bildiğimiz telefon şeyine. Love You kelimesini normal yazıyoruz. Evet abi, şöyle yaptıktan sonra e, tamama tıkladığımızda gördüğünüz gibi ad kabul edilemedi. Neden ad kabul edilmedi? Abi şaka mı bu ya? Eskiden böyle bir şey çıkmıyordu. İstediğimiz gibi ad yapıyorduk. Allah Allah. Bir dakika. Ben şunu bir düzelteyim abi. Niye böyle bir saçmalık koydun Supercell amca? Normal yazayım şöyle. Abi nasıl kabul edilmedi adı ya? Neyse arkadaşlar, Kerim Good yazalım. İnşallah ona da izin verir Supercell Bey. Tamam. Yaşımı söyleyeyim şunlara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımız açıldı. Ve aşırı güzel bir şekilde ismimiz. Bakın çok harika görünmüyor mu? Görüyorsunuz abi. Buna zaten hiçbir ücret ödemiyorsunuz yani. Öyle insanlar var biliyorum. Bir uygulama yüklerken onu habire ücretli sanan insanlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. En son koyduğumda Crow Gameplay videosunu izlerseniz beni mutlu eder misiniz? Edersiniz yani. Evet arkadaşlar, şöyle bir combo yapıp videoyu bırakıyorum. Şöyle, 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 şöyle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, like'larınızı ve aboneliklerinizi esirgememeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Tak.